Artık rutubete son, neme son, küfe son. Besto sistem daima kuru tutar. Besto kapatır ve muhafaza eder. Besto, taş ve beton çeşitlerinin değerini yükseltir. Pompayla yüzey üzerine sıkın ve bitti. Besto yüzey tarafından emilir ve yüzeyi kaplar. Şimdi karşılaştıralım. Besto kullanılan materyal suyu geçirmez. Sanki evinize nefes alabilen bir ceket giydirmiş gibi olursunuz. Duvar sürekli olarak neme karşı korunur. Homojen olmayan duvarlarda bile Besto gücünü gösterir. Buraya da sıkın. Veya ağır hasarlı duvarlara duvarı delerek içine sıkın. Besto, Serakol ile duvarları derinlere kadar inerek modernleştirebilirsiniz. Sıva gibi duvara sürdükten sonra buhar geçirgenlik kabiliyeti ile sürekli olarak rutubet ve nemden korur. Başka önlemler almanıza gerek yoktur. Besto ile şapı kaplarsanız şapın koruma süresini oldukça kısaltırsınız. otuz dakika sonra üzerinde yürüyebilirsiniz. Besto ahşabı da korur. Bir kere pompa ile sıktıktan sonra ister pencere olsun isterse teras, tüm ahşapları haşerattan korur. Beton, taş, ahşap. Besto sistemleri. Besto ile kurur ve kuru kalır. Besto.